Merhaba arkadaşlar, RedmaKs Oyun kanalından ben Ekrem Mesut ile birlikte Far Cry 4 Yetiler Vadisi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım ne gibi maceralar bizi bekliyor. Devam diyoruz ve oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Evet, nerede kalmıştık?
Devam edelim bakalım.
Bakalım şurada bir işaret gösteriyor.
Abi görev alacaktın, görev görev görev.
İşareti. Evet. Şuradan herhalde görev verecek şimdi bize. Bakalım ne görevi geliyor.
Abi
Bekliyoruz ve görüyoruz.
SECOND NIGHT.
SECOND NIGHT. Müritlerin saldırısına hazırlan.
Abo.
Ha, gene baskın var galiba.
Karakola baskın var, baskın var. Baskın basanındır.
Çık abi, çık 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 çık. İçeride durmakla olmuyor bu işler.
Abi acaba bakalım bu seferki baskında neler olacak?
Bakalım kim ki?
Aha saldırı biri az kaldı.
Bakalım.
Şarjörlere bakalım. Silahlara. Aa bu tapmış ya.
Şurada.
Ay. Neyse keleşimiz var. Keleş olan. Neyse.
Bunlar alarma basıyordu. Biz basamıyor muyuz hacım?
Abi burada tekiz biz ya.
Niye bize destek yok mu?
Alarm ver. Alarm ver abi.
Alarm vereceğim.
Aa biri drop atmış buraya ha.
Veremiyorum. He, airdrop mu?
<laughs> Airdrop.
İşaret bir şey olmasın bu?
Flare gun atmış birisi.
Abi nereden geliyorlar? Görebiliyor musun? Ben hiçbir şey göremiyorum.
Şu anda cam gibi net ama bu taraftan yok.
Az dur bir saniye. Burada.
Sen taraftan, sen taraftan. Allahu Ekber.
Evet, birini aldım. Evet, gördüm. Aldım mı? Aldık. Çok güzel. Hala buradan geliyorlar.
Bir saniye.
Bakalım. Ay yavaş ol, sakin ol. O nasıl bir vuruş lan? İnsan evladına vurur gibi vurmuyor lan bu.
Vicdansız.
Allah'ıma var ya. Aha. Aa, burada ben... Aha, gördüm seni. Demek buradaydın. Senin namusu. Oğlum bu atlayıp zıplıyor kanka. Bunu ne yaptı belli değil. Yavaş, sakin sakin sakin. Evet.
Bitti. O da bitti. O da bitti abi, o da bitti.
Aha, birisi yanıyor. Yanıyorsun Fuat abi. Aha, ben taraftan geliyor kanka, benim kollasana, şarjör değiştiriyor.
Abi ben de değişiyorum.
Aha, bu da yandı. <laughs> Elinde patlatırlar işte öyle.
<laughs> Abi beni 2 dakika bir kolla. 2 dakika beni bir kolla.
Tamam. Ama bu taraf ha, tamam, saldırı 2'ye hazırlan.
Bir saniye abi. 2 dakika beni kollayıver. Saldırı 2'ye hazırlan diyor değil mi?
Evet. Şu anda sıkıntı geçti.
Aha. Sıkıntı geçti. Bir saniye, sıkıntı büyük aslında. Biliyor musun?
Ne gibi?
Benim sesim nasıl geliyor sana şu anda?
Gayet güzel.
Gayet güzel. Peki yankılama var mı?
Hı hı. Yok. Ben gayet güzel alıyorum.
Silah sesi geliyor mu?
Hayır.
Ama adamlar yukarıdan geliyor.
Şimdi geldi.
Sen niye?
Şimdi geldi. <laughs> Ama o adamların bomba sesiydi galiba. Evet, şurada. Bu Hakkı rahmetine kavuşmuş bulunuyor.
Abi o da gitti. Velettalin amin.
Şurada.
Amin diyoruz arkadaşlar. Devam ediyor. Oğlum nereden geliyorsun be oğlum?
Şuradan da gelen var.
Niye öyle sıkarsın be?
Of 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 of. İyi iyi vuruyorlar lan.
Abim ya attığım mermi gözüme denk gelseydi ne yapıyorsun sen?
Yemin ederim var ya. Aha, ağzıma burnuma vuruyorlar benim kanka.
Abi adam ölmedi lan.
Aha motorla geliyorlar.
Adam ölmüyor be.
Aha motoru patlattım.
Patlat. Oo maşallah maşallah maşallah.
<laughs> Bu iyiydi.
Devam et. Ben şarjör değişiyorum, kendine dikkat et.
Aha köpek geliyor, köpek köpek köpek. Hav hav geliyor.
Abi ne yapayım köpeğe? Arabalar geldi lan, motorlar geldi.
Allah!
Allah!
Adam üstüme üstüme <laughs> geldi, yemin ederim az daha beni çiğneyecekti.
Abi ölüm vurucusu resmen ya.
Tamam onlar da.
Ne yapıyorsunuz lan siz burada manyaklar? Abi adamlar önüme gel.
Köpeciği aldın mı be? Kanka mermi bitmek üzere.
Abi 3. saldırıya az kaldı.
Hı, güzel.
Anam ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Silah atma. Adamı arayayım derken silah attım lan yere.
Tamam ben şuradan birazdan mühimmat aldım. Şu anda mühimmatım gayet güzel durumda.
Abi dur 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 dur. Şarjöre değişiyorum. Şarjöre değişiyoruz abi.
Tamam sen değiş. Abi bunlar bir buradan geldi. iki oradan geldi. Üç. Aha bu taraftan geliyor. Evet buradan geliyorlar.
Gördüm, koşa koşa geliyorum. Koş Johnny koş.
Evet şu anda iki kişiyi mındar ettim ben. Aha üçüncüsü geliyor. O ne lan, elinde molotof mu var lan onu tabi. Bak yaktım onu.
Abi geçsene.
<laughs> Allah yukarıdan sıkıyorlar kanka.
Yanıyorsun Fuat abi.
Güzel. Evet motorun arkasında. Oo bir ağır makinalımız daha varmış. Kanka o ölmemeyi yemin mi etmiş, ne yapmış?
Abi abi dur dur, ağır makineliğe fazla yaklaşma. Uzaktan uzaktan.
İyi vurdu. İyi vurdu ama ha. Öyle böyle vurmadı.
Abi nereden gel? Aa yukarıdan yukarıdan yukarıdan.
Ne taraftan? Aha şu tepemiz. Birisi aşağı indi. Aha birisi yanıyor. Aha ikincisi yanıyor. Çok güzel bu.
Abi.
Pişmiş tavuğa döndüler bunlar kanka. Ben bir yukarı çıkayım mı?
Abi bir tane daha, bir tane daha yaktım.
Bir bakayım.
Yukarıda geliyor bir tane daha.
Aha gördüm tepede.
Fazla uzaklaşma.
Aa, <laughs> aşağıya indim abi, burası çok kalabalık.
O abi nasıl geliyor? Abi o da gitti.
Aa bu da gitti.
Abi abi kaldı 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 kaldı.
Evet burayı kolladık galiba. Kurtardık galiba paçayı bu sefer. Ucuz sıyırdık desem yeri var yani şu anda var ya.
Evet. SECOND NIGHT. Gece görevi.
Bir molotofa bakardı yani.
Bende o kadar para var mı ki? Bakayım az.
Tavanda ne varsa tavana bakıyorum ben de. Sen aldın mı?
Önce bir satalım abi.
Alışverişini yaptın mı?
Bir saniye. Hızlı sat, hızlı sat. Abi. Ay ne yapıyorum?
Paran yoksa para vereyim. Paran var mı?
Paran yoksa para vereyim. Nasıl laf lan o?
Bozuk yok ama yani kusura bakma.
<laughs> Abi 32 bin lira.
<laughs>
Abi bozukluk. Abi benim vücut zırhım sağlam. %100 duruyor. Tamam.
Oo iyi, ben baya baya hasar almışım o zaman.
Şırıngalı. Yok ben almadım abi. Sen aldın hasarı. Ben değil.
Aynen. <laughs> Ben kendimi iyi savunamadım demek ki.
<laughs> Abi.
Önüme de geçmedin ki, bana hiç destek vermiyorsun ki. Yani olmuyor yani böyle. Lütfen hep geri planda kalma yani.
Niye abi?
Önüme önüme atlaman lazım.
Abi ben sana %100 destek veriyorum. Seni gebertsinler diye önüne atlamıyorum işte daha.
Değil mi?
<laughs> Baba abi ya.
Böyle desteğe can kurban.
10 numara 5 yıldız destekçinim ya.
<laughs>
Abi sen önden git, ben geriden geliyorum.
Aynen. Tamam.
<laughs> Abi o değil de ne yapacağız şimdi?
<laughs> Ben arkandayım diyorsun yani. Evet.
He?
Şimdi abi biz dışarıya da çıkamıyoruz. Kaldık burada.
Vallahi evin içinde hoplayıp zıplayıp duruyorum bir o yana bir. Hop hop. Al bir de buradan ya.
Neydi o? Kanka burada üç harfler var ha.
Bir de yatağın üstünde.
Bak bir şey geçti önümden birden.
Üç harfler var.
<laughs> Bir şey geçti ama buradan ama.
O bendim be. Abi bir şey geçti değil. Gölgen gölgen. Kendi gölgesinden korkan adam olurum be.
Gölgen mi? Yok bir an bir şey gördüm ama. Gölge nasıl oluyor lan?
Abi yatakların üstünde zıplamaktan.
Abi.
Bir hal oldum. Artık sal bizi, göreve gidelim.
Ben şu anda gölgemi göremiyorum ama az önce bir şey geçti ama bak buradan.
Görev aşkıyla yanıp tutuşan.
Bak gene tedirginim yani ha.
Abi uçartlar bak. Ben varım ortak, herhalde benim gölgemden korkuyorum. Baksana burada ışığın önünden geçip duruyorum ya. Aa, mum dikmişler buraya.
Allah Allah.
Ortak al iki tanesini buradan.
Dikkat et de.
Kınayı getir. <laughs>
<laughs> Dikkat et de o mumu bizim bir tarafımıza dikmesinler yani.
Failure to communicate.
Evet kanka görev verdi. Hadi dışarı çıkalım.
Sinyal bozucuları kapatacağız. Kapıyı niye suratıma kapatıyorsun lan?
Sinyal bozucular. Ben kapatmadım. O otomatik kapanıyor. Yaylı yani, ondan olsa gerek.
Abi bu nedir abi?
Evet sen güzel şoförlüğün güzel senin. Sen bin.
Evet. Hatta devam edelim abi.
Aynen. Ben arkadan Bixi ile geleceğim abi. Sol tarafı bir keşfedeyim bakayım. Ne oluyor ne bitiyor. Ya bunlar...
Anam burada bir sniper güzel giderdi ha. Vallahi az dur abi, bunlara sessiz dalacağız.
Vallahi ya.
Bunlara sessiz dalacağız. Benim bir tane sessiz de silahım vardı. Ama o da gitmiş ya, Allah Allah.
Vallahi benimki... Kanka bunlara sessiz değil de biz sesli mi dalsak ne yapsak ya?
Sesli dalalım o zaman abi. Ben kuruldum.
Tamam soldaki bende.
Dalayım mı?
Dal. Tamam. Aa yukarıdaki geliyor.
<laughs>
Dur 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 dur. Yukarıdaki geliyor. Tamam bu da hakkı rahmetine kavuşmuş bulunuyor.
O da gitti abi. Ama yukarıda var, yukarıda adam var.
Haydi ya. Oğlum biz biraz fazla mı ses?
Beni gördü, beni gördü. Bana bir şeyle atıyor. Nereden atıyor?
Bir saniye ben şuradan bir desteklemeye geliyorum seni. Hani beni önden salıyordun ya.
Aa, buldum onu, buldum onu, buldum onu, buldum onu, buldum onu ama onun silahı sessiz bir silah vardı onda kanka.
Abi
Onu gideceğim, alacağım ondan.
sinyal bozucu aşağıdaymış. Aşağıda nerede?
Ya
Yani buralarda bir yerde gösteriyor.
abi 200
Hedef olarak.
fakir fukaraymış. Fakir fukaraymış bu ya.
Abi buralarda gösteriyorum da neredesin? Neyse ben de şu adamları bari arayayım bu arada. Boş durmak iyi değil yani.
Abi burada bir yerde bir şey arayacağız da ne arayacağız? Dur adamların üstünü arayalım bir saniye.
Ne arayacağım? Aa burada buldum. Tamam. Ne?
Çağrı cihazı buldum.
Aynen. Sinyal bozucu makinenin elektriğini kes diyor bu kanka.
Tamam. Şimdi o görev sinyal bozucu makineye gideceğiz.
Nerede? Ay maşallah.
1 kilometre fark attı bize.
Aynen.
Motorcuğumuz nerede bizim motorcuğumuz? Sen neredesin ya?
Buradayım.
Arkamda ne yapıyorsun lan?
<laughs> Gelen olursa diye hani.
Arkadan takip diyorsun. Voo, seveyim.
Yani. Ne olur ne olmaz hani arkanı kolluyorum.
Atla motorcuya atla.
Kurtçuk gitti kurtçuk.
Lan buradan adam var arkada.
Kanka adamlar var, adamlar var.
İn aşağıya baba, in aşağıya baba.
Ne inmesi, ben buradan beri hallettim işlerini, tamam. Temiz, devam edebiliriz. <laughs>
Yok abi burasıymış zaten, gelmişiz. Aa yok lan 200 metre var, bir saniye dur az.
280 metre kanka. Ben hiç yerimden kıpırdamadım bile. Devam edebiliriz.
Abi ben kullanırken silah sade 14'lü veriyor be ya. O yüzden inerim aşağıya.
Aynen. Dedim ben sana. Ben de yargı moduna geçtim diyorum ben sana. Anlamazsın beni.
Abi bir tane bırak.
Kanka burada da mı adam var lan? Yo. Neyse burada bir inelim.
Abi şu amcacıktan birazcık alışveriş yapalım.
Evet biraz alışveriş yapalım. Biraz mermi dolduralım.
Ne mermisi kaldı ne bir şey kaldı. Bakalım zırhı %100 yaptım.
Aha. Kanka. Az önce ben sana diyordum ya.
Silahlara geldim. Evet.
Şimdi o bana lazım işte. <laughs> Paracık.
Ne kanka? <chuckles>
<laughs> Param kalmamış.
Ben şu paracık mı? Bende de yok ki. 50.000 dolar var bende de.
50 bin dolarsa iyi.
<chuckles>
Bende 3000 dolarcık kalmış. Şurada arabayla mı gitsek ne yapsak? Yo, anam bunlar ne lan? Çakal şeyi kovalıyor. Nedir o? Geyiği. Ala geyik.
Vay çakal. <chuckles>
<laughs> Çakal oğlu çakal. Evet bindim kanka.
Devam edelim bakalım. Nereye? Aha buraya gidiyoruz.
Yavaş git lan. Hava soğuk.
Dur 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 dur.
Üşüteceğiz ha şimdi.
Aa burada in aşağıya, ben adam gördüm yukarıda. Adam gördüm yukarıda.
Kulede mi?
Tabi tabi tabi. Kulede değil, kulede değil. Kulenin dibicinde gördüm be ya.
Yapma ya.
Hem de iki taneymişler.
Oo. Hemen kamerayı alıyorum ben onları.
Dur.
Başka var mı? Aşağıda da var. Arabanın yanında.
Abi o ikisi gitti ba.
Adam gördü bizi.
Seni görmüştür.
Artık <laughs> gördüğüne pişman oldu yani. Şu anda evet abi. Görev bölgeme doğru gidiyorum da.
Abi
Bir saniye abi burası. Ne olacak? Ne bitecek burada? Kimseyi göremedim ama.
bakarım da adam göremedim. Hocam kurt var burada.
Şuna lan ayı mı lan o? Aha kurtmuş pardon. Ben bu aralar ayıya fena taktım kafayı ya. Abi bir tane daha kurt var ama neyse. Bunun derisini sen al. Gerisini bana verme. Hepsi senin olsun.
Kemikleri sende kalabilir ortak.
Tamam kemikleri benim olsun.
<chuckles>
Şurada bir ne diyor abi? Mermi var diyor.
Cutting the power shuts out those jammers.
Gel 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 gel. Burada mermi var. Bedava mermi var kanka.
Better get to work.
Abi burada bir tane sandık buldum.
Evet ben de burada buldum bir tane.
<clears throat>
Ha bu jeneratörü mü iptal edeceğiz? Evet bu. Tamam
Ha, iptal edeyim
One
iptal ettim ben bunu.
abi.
down, two to go.
Abi mermileri sömürdün mü sen?
Vallahi sömürmüş olabilirim. <laughs> Lazımsa.
Abo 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 kurtlara saldırı.
Ne oluyor lan?
Abim çek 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 çek.
Ne oluyor abi?
Abi, yeter be. Aferin sana.
Anam. Hani sen az önce arkadaşını vurdun ya. Bunlar da <laughs> ben mi vurdum?
Ben mi vurdum be? Sen vurdun be ya.
Öyle bir terbiyesiz.
Abi
Lütfen suçu benim üstüme atma ama ben gene bir köpecik sesi duyuyorum. Allah'ıma geldi üstüme.
ben vik sesi duydum.
<laughs>
Köpecik sesi duymadım. <chuckles>
Hav hav sesini duydum. Sonrası baktım bir şey üstüme geliyor. Aman tanrım dedim. Evet, manevi gücüm de var artık.
Abi o şeyler
Artık sana ihtiyacım yok.
diyorsun.
<laughs> Manevi gücüm varmış. Hadi gidelim.
Ben alttan öldürmeyi aldım. Bir saniye dur az. Alttan öldürme, üst, alttan üstten öldürme var bende.
Alttan
Tamam, altlı üstü giderim ben abi.
atlı üstü gidersin sen.
<laughs> Tabii canım.
<laughs> Dur bakalım nereye kadar. Abi bu ne diyor ya?
Arabayı kim aldı?
Sanki arabayı kullanmayı bilmiyoruz. Tamam. Abi bir üretim daha gelmiş. Bana ne geldi? Ağır mermi çantası gelmiş. Hem de iki defa.
Kafana.
<laughs>
Evet gidiyoruz abicim. Bak şoförlüğüm 10 numaradır ha. Bilgin olsun yani.
İnşallah, inşallah.
Göreceksin bak şimdi. Allah'ım sana geliyoruz diyebilirsin şimdiden. Silah gerçi.
Ya Rabbül Alemin.
Bak aha gitti.
Aa, ikiye ezdin lan.
Ay tampona bir şey oldu mu acaba? Dur inip baksam mı acaba? Ne o?
Yok yok, tamponu boş ver ya. Yaptırır.
Baş versin.
Sanayide Kazım Usta var ya, bizim tanıdık.
Burası sakıncalı.
Abi bu ne diyor? Dur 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 dur. Gel karşılarına anam, keskin nişancımız da yok.
İşte bu kötü. Ben kamerayla sağ solu kesiyorum ama.
Abi Kisana Village yani Kisana Villası. Ne diyor abi?
Sana villası. Aa şurada bir adam gördüm.
Anam dur lan, ne bir adamı lan? Bixi'de adam var. Abi bir tane zırhlı var.
Ağır makinalıcı var.
Ha şurada bir tane sniper'ımız var. Onu göremiyorum ama. Aha gördüm, sniper'ımız var. Abi bunlar bizi. Aa dur, şu sniper'ın silahını ben alacağım kanka.
Burası var ya. Sniper'ı arkadan gidip almak lazım abi. Aa, arkasında.
İki kişi daha ekledim kanka.
Tamam ben bu tarafa bakıyorum da bu taraf temiz. Bir sniper var, bir de aşağıda bir adam var. O sniper'ı ben almaya gidiyorum abi.
Abi
Sen hedefte kal.
sen Bixi'yi sevmiyor musun sen?
Yok sniper'ı indirmeye gidiyorum yani. Ha sen şeyi alacaksın değil mi? Tamam Bixi'ye ben geçeyim o zaman, sen onu al. Sen şu keskin nişancıyı bir hallet şuradan. Sana zahmet bana hürmet.
Dur bir saniye, bir saniye abi. Burayı var ya, yemin ediyorum bunlar bizi öyle bir ayıklarlar ki abi, yemin ediyorum sana öyle böyle ayıklamazlar bizi.
Sen sabaha bırakmazlar. 5 dakika kanka.
Vallahi sabah
5 dakika bile sürmez yani. Yemin ederim sana.
5 dakika bile dayanamayız diyorsun ha.
<laughs> Hayır diyor kanka diyor ne kadar dayanırsın diyor.
Bakayım abi, bir saniye.
Şey yapsalar diyor 5 dakika diyor ya.
Bir saniye alıyorum şimdi. Aldım. Anam yemedi.
Ha?
Gözükme sakın, gözükme sakın. Sakın gözükme. Yemin ediyorum biçerler bizi.
Yok kanka şu anda
Alamaz.
teslim olacağım ben. Aa, az kaldı. Aa, geliyorlar. Aha da göründüm. Göründüm, görünmedim. Görüneceğim.
Abi ben göründüm.
Görüneceğim. İyi Allah rahmet eylesin. Tamam ben birini aldım.
Allah rahmet eylesin.
Keskin nişancı sana geliyor.
Anam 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 anam. Bu ne lan, bu ne lan, bu ne lan? 4 kişi
Zırhçıyı almaya gidiyorum ben. Zırhlıyı.
3-5 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum.
Vallahi. Aha da alarma bastılar kanka.
<laughs>
Şimdi işimiz yaş işte.
Harbi mi diyorsun sen?
Harbi diyorum da ben bu zırhlıyı... Anam ayıyı saldılar. Allah burada ayı var kanka. Zırhların içinden geçti. Lan bu ayı beni de yer.
Abicim. Abi köpecik köpecik.
Allah köpek. Tamam köpeciği aldım da.
Tamam tamam tamam.
Vallahi kanka ben şu üst kata çıkıyorum.
Köpeciği aldım, sorun yok.
Bixi'ye çıkıyorum ben. Bixi buradaydı değil mi?
Bir saniye abi. Biri daha görüyor. Aha ayıcık ona saldırdı.
Tamam onu. Allah.
Allah'tan yukarıdayız da.
Oğlum. Bixi'ye çıkmam lazım. Bixi'ye, Bixi'ye, Bixi'ye.
Abi bir kişiye çıktım da bu sniper'cı nereye gitti ya?
Allah.
Bu sniper'cıyı bulamıyorum.
Oş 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 oş. İnsan evladına vurur gibi vurmuyorlar kanka. Bixi nerede? Bixi yok.
Abi ben mermi buldum.
Abi mermine tüküreyim şimdi, ben burada yiyecekler beni diyorum.
Tekrardan çıktım.
Allah.
Abim be, ortalığı kattım karıştırdım bir tane daha.
Aha.
Ne istiyorsun be ya?
Adamın bulunmuş olduğu şeyi, silahı mahvettim ben ya, patlattım.
<laughs> Abi jeneratörü bulduysan jeneratörü şey yap.
Ha jeneratörümüz de buradaymış bu arada.
Ben şu sniper'ı arama peşindeyim. Bir saniye, bir saniye.
Sniper'ı aşağıda olduğun yerlerde vurmuştun.
Zaten var.
Abi keskin nişancıyı bulamadım diyorum sana ya. Keskin nişancı piyasada yok ya.
Keskin nişancı nasıl? Allah Allah. Gel beraber bir bakalım.
Abi o sniper'ı nerede geberttik abi biz ya?
Tam şurada geberttin. Yani geberttin demeyelim. Öldürdün yani. Aa şurada.
Abi burada öldürdüm de işte burada yok. Silah bulamadım ben orada. Bulabildin mi?
Buradaydı. Yok. Adam var. Silah yok. Neyse gelmişken bari adamı arayayım.
Abi gelmişken adamları arayalım da.
Tam burada öldürdün ya.
O silah lazımdı bize be ya. Aha burada la, burada buldum buldum buldum.
Allah cezanı vermesin senin.
<laughs> Hemen değiş tokuş yaptım. Hemen gideyim biraz mermi bakalım abi.
Burada şey var. Taramalı var. Nerede o? Şu taramalıya da ben geçeyim bari.
90. Anam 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 anam. Hayır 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 hayır. Az daha bodoslama çakıldım kanka.
MP5 mi lan bu? MP5'e benziyor. Ben az önce çakıldım ya. Sıkıntı olmuyor.
<chuckles> Sıkıntı olmuyor mu?
<laughs> Yok yok.
Yüksekten fazla yüksekten vurunca.
Aha, mermiler bitmişti. Ha, dur bakayım var mı?
Neyse abi üçüncü jeneratöre gidelim mi?
Yok. Gidelim abi. Çok vakit kaybettik biz burada. Aha.
Ya araba olacak.
Ha şeymiş. Bir an keskin nişan sandım biliyor musun elimdekini? Araba şurada vardı ya. Arabayı alsana sen oradan, sana zahmet.
He, içerideymiş araba. Aa dur, burada ağır makineli var da bunu kim tarama...
Şey <laughs> artık çalışmıyor.
Sen değil mi? Abi onu alacağım mecbur ya.
Az önce dedim ya adamın iptali kuruttum diye. Yani iptali kuruttum demedim de yani o tarzda bir şey söyledim.
Vallahi hiç sorma kanka.
O makine patladı.
Geç baba, geç Bixi'ye, geç Bixi'ye. Bak geç.
Evet geçtim, makinedeyim. Devam edebilirsin.
Devam edelim. Abi geç susturucu ya.
İnebildim. Şuradan. Ha, yukarıya tırmanacağız. Bak şurada tırmanma yeri var. Takip et beni.
Abi yürüme gir ya.
Yo, tırmanma varken niye yürüyeyim ki? <laughs> Kestim yol varken niye uzun yolu seçeyim derken Allah belanı vermesin.
Abi.
Yemin ederim seni düşman sandım seni.
Abi, abi buradan atacağız kendimizi de dikkat et, Bixi'yi eline al.
Bixi elimde ya.
Hatırladın mı?
Aha.
<laughs>
Evet. Uça uça gidiyorum. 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 En son uçarken bir yere çakıldığımı hissetmiştim ama bu sefer olmayacak.
Gidiyorum. Yok abi yok ya. C'ye bas, paraşütünü aç.
Bu sefer olmaz abi. Evet, C'ye bastım, paraşütü açtım da. Burada ne var abi?
Abi.
Bu kim?
Abi.
Sen kimsin abi?
Şu mağara bak burada ne diyor bak, ne diyor? Yaratık mağarası diyor. Bak görüyor musun bak.
Allah'ım sana.
Bak.
<laughs> Abi önümüzdekini görmedin mi?
Anam!
O ne lan?
Abi durma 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 durma, bas bas.
Durursak zaten bu bizi yer abi. Ha, öldü. Abi senin derinden kürk yapacağım demiştim bak.
O ne yaptı lan, geri mi kalktı o?
<laughs> Atladı zıpladı abi. Ben bunun derisinden kürk yapacağım demiştim. Dediğimi yaptım. Sinyal bozucu makinenin elektriğini kes diyor.
Abi acaba bundan içeride bir tane daha var mıdır lan?
Bilmiyorum abi. Bu burada çıktıysa karşımıza içeride neler çıkmaz.
Abi sol taraftan baktım, sol taraftan aktım yok. Sağ taraftan aktığımızı tamamlayacağız. Aha burada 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 jeneratör burada be ya.
Hemen kapatalım abi.
Mermicik buldum. Nişancı mermici, LMG mermici.
Kapatmadın mı? Heh, tamam.
Yok kapatmadım.
Bu da tamam. Kanka farklı sesler gelmeye başladı ama.
Hayır.
Heh, görev tamam. Okey. Portala yaklaşmazsan ışınlanacaksın.
Sesler gel. Evet.
Allah Allah, ne alaka?
Işınlandım. Yanına geliyorum da kanka bak sırtındayım şu anda.
Arkama ne ara bindin sen?
<chuckles> Abi burası bizim mekan.
Aha, tosladık.
Abi ben ışınlanmayı çözmüş adamım.
<laughs> Değil mi? İlk ışınlanmayı bulan benim diyorsun yani.
Abi.
Evet kanka, giriyoruz içeri.
Abi mermileri topla. Abi içeriden mermi almadan önce mermi topla buradan abi. Öyle nereye kaçıyorsun? İçeride para verip alıyoruz onları.
Benim ne bileyim, benim mermim vardı galiba ya. Yokmuş.
Vallahi kanka ben topluyorum ya. Topluyorum ben ya.
Tamam.
Ben para verip aldım.
Para verip aldın. Bedava mı sandın diyorsun ha?
Ha, tridine bandım. Aa burada şey var ben alamıyorum. Benimkiler dolmuş. Gel buraya al.
Neredesin sen? Ne var? Kit mi? Mermi.
Mermi var.
Yok abi, ben de dolmuşum. Tamam. Full time.
Dolmuş taşmışım ağzına kadar.
Abi şuradan bir alabiliyorsam keskin nişancı alacağım.
Abi.
Alabiliyorsam tabii, param yetiyorsa.
Abi keskin nişancı alırız ya. Alırız ya. Ama ben özellikle keskin nişancıya susturucu takmayı planlıyorum.
<clears throat> Evet, bir AVM geldi kanka.
Çünkü AVM mi Z93 mü?
Bakacağım şimdi.
SVD bu ya.
<laughs> Yok, SVD haricinde özel yapımlarda mı geldi?
Bu bir şey değil abi. Abi yok, özel yapımlarda zaten silahlarımız var da abi şu anda Z93 oyunun en etkili silahı ve kilitli.
Nerede geldi bu ya?
Z93'ü bir alabilsek var ya çok güzel olacak. Veyahut da M700'ü alabilsek çok güzel olacak.
Ya ben de bir
Çünkü bu iki silah kurmalı.
şurada ama alamıyorum. M700 gelmiş ya. M24 değil bu. M700. <laughs>
M700 aslında M700 de alabiliriz de ben ne bileyim ya ben para harcamak istemiyorum ya.
Para yetmiyor.
48.000 diyor, 94.000 var diyor.
He, bende 37.000 var ya.
Aslında alsam alırım.
Fazla bir şeyim yok benim. Neyse, önemli değil.
Hazır ben alacağım ya, bakacağım. Bir saniye dur. Susturucuyla birlikte kaç paraya mal olacak bana?
Tamam, sen al.
Yahut almasam susturucu mu? Ben aldım abi.
Evet abicim. Aldıysan görevi alıyorum. Evet tamamsan ben alıyorum bak görevi.
Başta kayda.
Tamamsın galiba.
Al abi. Al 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 al.
Hoplayıp zıpladığına göre orada.
Zıplıyor zıplıyor. Abi zıplarken karanlık bastı.
<laughs>
Üstüme karanlık çöktü. <chuckles>
Çökecek. Biz de onların üstüne karanlık gibi çökeceğiz.
4, 4, anam yine karakolu savunacağız.
Evet.
Yine karakolu savunacağız. Dışarı.
Yapma abi, her taraf yanıyor.
Aynen aynen.
Hayırdır? Yakmışlar abi.
Abi kim yaktı lan bizi? Ha?
Abi sen dua et, bizi yakmadılar içeride.
Hangi terbiyesiz?
Etrafı yakmışlar. Ormanları vermişler ateşe. Zaten 2-3 tane ağaç vardı, onları da yakmışlar. Ama olsun, bizim için aydınlık oldu bir nevi.
Abi ben şimdi dürbünlüyle nasıl idare edeceğim?
Abi
Şimdi dur. Dürbünlüyle eğer güzel gidersem Bix'im var.
Bix'in yok.
Bix'im var. O kadar da değil de dürbünlüyle tekte gidiyor ya.
Varsa mesele yok. Ben gene bu taraftan aşağıyı kesiyorum abi. Bu ot da önümde parlayıp parlayıp duruyor. Abi sen taraftan geliyorlar galiba. Ses o taraftan geldi.
Aa, yan taraftan geliyorlar.
Aynen.
Aynen aynen.
Oo, bayağı da kalabalık geliyorlar kanka.
Biri gitti.
İkincisi yanıyor. Yanıyorsun Fuat abi.
Soldan geliyor, soldan.
Tamam, o da tamam. Sağdan geliyor galiba.
Dur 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 dur, bir tane daha gördüm.
Evet, karşımdan geliyor.
Yine sana doğru geliyor. Yine sana doğru geliyor. Sen neredesin abi?
Şurada iki tane lavuk gördüm de onları almaya çalışıyorum. Evet aldım galiba.
Tamam.
Bir tane daha geliyor. Bu biraz ağır.
Ne taraftan abi?
Aha burada. Tam önümdeymiş. Burası. Aa daha gelenler var.
Var var, gelenler çok. Abi birine saydırdım. Mükemmel.
Tamam.
Ağır makineli gördüğünde haber ver bana ki. Kaskını deleyim.
Şu anda.
Zırhını yani zırhını geleyim. Röle istasyonunu şarjör değil.
Kanka sağdan geliyorlar. Tepeden geliyorlar. Tepeden ses var.
Tepe.
Yani benim olduğum taraf. Görebiliyor musun beni? Şu anda şey attım kanka. <laughs> Combo yaptım. Oş fena vurdu lan.
Mükemmel. Abi alttan geliyor. Köprünün altından geliyor. Onu yakalamaya çalışıyorum. Bir saniye.
Üstten de geliyor. <clears throat> Sana molotof attı, dikkat et. <laughs> Yanıyorsun Fatih abi hesabı yanıyorsun.
Abi seviye değiştireyim bir saniye.
Bir tanesi yana yana koşa koşa geliyordu sana kanka. Mermim ne alemde bilmiyorum. Allah bana molotof attı. Lan adi oş, yaktın lan bizi.
Ben de onu yaktım.
Ay, kaybol git. Beni de yakacak.
Abi benim taraftan abi oy bu nedir bu nedir benim taraftan bastırdılar.
<clears throat> Geldim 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 geldim, yetiştim sana.
Aha zırhlı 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 zırhını parçaladım.
Tamam ben de aldım onu.
Ay bomba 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 uçtum ölüyorum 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 koru beni.
Yapma. Tamam. Üst taraftan oy abi yağmur gibi mermi yağıyor ya.
Abi bomba atarlar. Dur abi ben de bomba atıyorum sakın gitme.
Şuna bak.
Sakın gitme abi.
Ben de 7 tane bomba varmış. Yaklaş bakayım. Aha, havada patlıyor lan bizim attıklarımız. Nerede oğlum bu?
Abi köprünün altında köprünün altında zırhlı var.
Tamam ben şu zırhlı mı var?
Dikkat et, bomba atacağım. Aynen.
Ben de bir molotof atacağım. Nerede o? Öldü.
Abi bombanın üstüne oturdu. <laughs> Abi böyle bir şey yok.
Evet. Kanka ikinci saldırıya hazırlan.
Abi şarjörleri değiş. Keskin nişancıyım.
Evet hemen değiştim ben de.
Keskin nişancının da değişmem lazım ki.
Şu şırınga basamıyorum.
Abi şöyle söyleyeyim sana 5 mermide 5 adam vurdum onunla.
Tamam neyse gerek yok.
Onunla en azından daha biraz daha etkili oynayabiliyoruz.
Avantajlısın. Evet. Abi aşağıdan geliyorlar.
<coughs>
Ben taraftan geliyorlar muhtemelen.
Aşağıdan mı?
Evet. İki tane tamam.
Bir iki tane de ben salladım. Bir tane daha vardı o tarafta bitti.
Tamam. Oş. Motor geliyor.
Abi sen neredesin görersin bizi be ya.
Vallahi kanka her taraf.
Motordaki tamam.
Aha burada. Bu sen ölmedin mi oğlum?
Ana ölmedi lan.
Kanka bunlar yanıyor. <laughs>
Biz de yanıyoruz.
Evet, sen de mi yanıyorsun? Oh yeah.
Abi aşağıdan neredesin sen be ya?
<laughs> Kanka yukarısı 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 yukarısı. Yukarısı geldi.
Ama aşağıdan biri daha var.
Ama bak.
Ona dikkat edelim.
Abi biraz dayan. 15 mermim varmış, onu da aldım şarjöre. Allah'ım sana geliyorum diyeceğim birazdan. Var elimde 100 tane mermi var.
Yok yok buraya gelemezler.
Sonra hafif makine.
Yanına yaklaştırmam da.
Oş.
Sağdakini halledemedim ya.
Oo. Abi sen yanıma yaklaşmazlar ama bir keskin nişancı var galiba.
Aralarında keskin nişancı mı var?
Galiba. Çok pis vurdu çünkü. Tek yedim. Aa var var var.
Abi yok ben sana dedim ki ha.
Oş. Keskin nişancı var.
Aha keskin nişancıyı hallediyorum bir saniye. Dur abi bu ne bu ne bu ne bu ne?
Allah! Kaç kaç kaç, Yeti geliyor, kaç.
Saklan saklan saklan. Abi Yeti de mi geliyor? Anam kaç kaç kaç.
Yeti geliyor.
Yeti de saldırdı.
Yeti de mi bize saldırıyor? Yapma. Vallahi Yeti de bize saldırıyor. Aa yok, onlara saldırıyor.
Abi. Bir saniye dur az, şu keskin nişancıyı yok etmem lazım. Aha. Aha yemedi. Ölümsüzlük bug'ını mı buldun lan? Ne yaptın sen?
Lan sorma, ben de vuramıyorum.
Aha gitti. <laughs> Şimdi dön abi Bixi'ye. Dön abi Bixi'ye.
Abi Bixi'de mermim yok.
Hemen şu yanında bir adam var.
Allah. Fena mermiler yiyorum. Sen oğlum şurada bir dur Allah.
Yeti'ye dön. Yeti'ye dön. Yeti'ye dön.
Kanka dur, geliyorum, yukarı geliyorum.
Abi Yeti'ye dönmezsen Yeti beni parçalayacak.
Tamam aldım. Aldım, Yeti'yi aldım. Dur bakayım. Senin de derinden kürk yapacağım.
Anam. Mermim bitmiş. Sniper'a geçiyorum.
Evet.
3. saldırı.
Kanka. Benim mermiler kritik. Bilgin olsun.
Mermim bitti. Mermi yok.
Mermi yok.
Mermi yok abi. Mermi yok. <laughs>
Sen dışarıdaki mermileri toplar mısın? Ha? Para harcamamak için. Şimdi yarık yarık mermi ararsın.
Abi adamlar nerede öldü?
Abi geliyorlar. Bilmiyorum ama tepeden geliyorlar.
Sol üst tepeden geliyorlar.
Abi çok da fena kalabalık geliyorlar.
Velat halin amin.
Biri gitti.
Aa keskin nişancı var.
Oo, oo. Kanka dur ya, ne yapıyorsun?
Dur keskin nişancıya odaklanıyorum abi. Gitti keskin.
Tamam bunu aldım ben. Aşağı ineni artık abi bıçakla alacağım.
Yani.
Yapacak bir şey yok.
Al.
Aha bomba. Bomba.
Aha gitti. Bir saniye.
Kanka ne bir saniyesi, benim burada üstüme üstüme geliyorlar, sen bir saniye diyorsun.
Abi dur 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 gel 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 bak burada biri var.
Tek, aha bomba kuruyor. Ben de diyorum bir yerden bir di ses geldi ama.
Bak. Heh, yukarıdan geliyorlar. Devam ediyorlar gelmeye. Geldikçe de geliyorlar. Abi benim şu anda AKM'mde var bir mermi.
Abi bu nerede?
Bir de 14'lümde var diyecektim. Nerede abi bunlar?
Vallahi bilmiyorum ama şu taraftan gösteriyor.
Sol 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 arabalar geldi.
Oo. Şoförü aldım. Ağır makinalıcı var.
Oraya yaklaşma. Anam bomba atıyorum. Molotof.
Tamam aldım aldım aldım. Ağır makinalıcıyı aldım.
Atıyorum oraya. Orayı yakıyorum abi dur az.
Anam alamamışım. Alacağım.
Abi iki de ben sıktım ona da. O bana yönlenmiş durumda şu anda.
Tamam molotof attım. Ağır makinalıcıya molotof attım.
Tamam o yanıyor abi. Yananı görür Allah. Devam et. Bomba da gitti.
Abi bunlar ne Allah aşkına? Nasıl bir vuruş vuruyorlar?
Sorma abi.
İnsan evladına vurur gibi vurmuyorlar.
Abi. Abi. Bu nedir? Neredesiniz siz?
Çok aksiyonlu. Şurada. Oo bu ağır makinalıcı.
Aa, ağır makinalı var. Ağır makinalı var.
Aha ben öldüm. Öldüm öldüm öldüm.
Abi nasıl ölersin? Çabuk gel.
<laughs> Abi Allah rahmet eylesin, iyi adamdım. Hani bilmiyorum, ağır makinalıcıya dedim bir bıçak saplayayım ama bomba kurdular.
Dikkat et, 9 saniye daha dayan, geliyorum.
Abi.
Ağır makine alıcı kaldı galiba.
Abi kit yok, hiçbir şey yok.
Sargı dön, geliyorum. 2 saniye, 1 saniye. Geldim. Nerede abi? Senin geliyorum.
Yaklaşma yanına. Yaktım onu.
Abi bu yanmakla olmuyor. Buna bir bomba.
Ay maşallah. Dur abi.
Allah rahmet eylesin, uçuşa geçti.
<unintelligible> Ay mübarek. <laughs> Abi mübarek.
<laughs> Uçmaya uçtan bak.
Abi ben de uçuyordum az daha. Ne yaparsın be?
Evet.
Beni de mi havaya atarsın?
Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Abo.
Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.